Diyorlar ki ihtilaf konusu olan bu meseleleri konuşma zamanı değildir. Bu meseleleri konuşmamak gerekir. Biz müşriklerin, cehmiyelerin ve onlara tabi olanların küfürlerini, bid'atlarını konuşunca işte bu meseleleri konuşma zamanı değildir. Bunları bir kenara koymak lazım ve ittifak ettiğimiz meseleler üzerinde odaklanmamız lazım diyorlar. Subhanallah. Ve bunu diyerek bizim bir şekilde bidat ehline karşı müşriklere ve tekfir ettiğimiz cehmiyelere meyil etmemizi, tavizkar davranmamızı istiyorlar. Bidat ehline karşı cehmiyeler ve onlara tabi olan eş'arilere karşı susmamızı ve onların küfürleri hakkında konuşmamamızı istiyorlar. Bir cümle ile selefin cevap verdiği gibi cevap verelim. La ve la kerame. Kesinlikle asla böyle bir şey olamaz. Bizim bidat ehli hakkında susmamız kesinlikle söz konusu değildir. Cehmiyelerden veya eş'arilerden olan küfür ehline karşı susmamız veya onlara meyletmemiz, tavizkar davranmamız mümkün değildir. Ehli sünnetin usulünde böyle bir kaide yoktur. Ehli sünnetin usulünü bilen onların usulünde böyle bir kaide olmadığını bilir. Böyle bir şey istemek, cehmiyelerin küfürleri karşısında susmak, onlara meyletmek, onlara karşı tavizkar davranmak, bunları istemek vallahi onların küfürlerine rıza göstermekten başka bir şey değildir. Bu ise küfrün ta kendisidir. Batılı hak ile aynı seviyede tutmaktır. Qîle lil-Evzâ'i inne raculen yekûlu ene ucâlisu ehles sünneti ve ucâlisu ehlel bid'a. Bir defasında El-İmam el-Evzâ'i'ye şöyle demişler. Adamın bir tanesi El-Evzâ'i'ye şöyle demiş. Ene ucalisu ehles sünneti ve ucalisu ehlel bid'i. Ben hem ehli sünnet olan kişilerle hem de bid'at ehlinden olan kişilerle oturuyorum. Yani ikisiyle de anlaşabiliyorum, ikisiyle de vakit geçirebiliyorum. Ehli sünnet olan kimseler ile vakit geçirdiğim gibi bid'at ehlinden olan kimseler ile de vakit geçirebiliyorum. فَقَالَ الْأَوْزَاعِي هَذَا رَجُلٌ يُرِيدُ أَنْ يُسَاوِيَ بَيْنَ الْحَقِّ وَالْبَاطِلِ. Bunun üzerine El-Evza'i onun hakkında şöyle demiştir. Bu kişi batılı hak ile aynı seviyede tutmak ister. Subhanallah, siz ehli sünnetin itikadı ile Cehmiye ve Eş'ari'nin itikadını nasıl aynı seviyede tutabilirsiniz? Veya nasıl aynı seviyede tutulmasını isteyebilirsiniz? Siz Selefi ve ehli sünnet imamlarını Cehmiyelerden ve onlara tabi olan bid'atçılar ile nasıl aynı seviyede tutabilirsiniz? Siz sünneti ve bid'atı nasıl aynı seviyede tutabilirsiniz? Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarını Kur'an'da, sünnette, sahabenin anlayışında geçtiği gibi ispat eden bir kimse ile onları inkar eden, tahrif eden, ta'til eden, tevil ve tafvid eden kişi ile nasıl aynı seviyede tutabilirsiniz?
Dinini Kur'an'dan, sünnetten, sahabenin anlayışından anlamak isteyen veya anlayan bir kimse ile itikadını felsefeye, kelama dayandıran bir kimse ile nasıl aynı seviyede tutabilirsiniz? Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala Fatır suresinde şöyle buyurmuştur. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ. Kör ile gören bir değildir. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ. Karanlıklar ile aydınlık da bir değildir. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ. Gölge ile sıcaklık da bir değildir. وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتُ. Diriler ile ölüler de bir olmaz demiştir Allah Subhanahu ve Teala. Ayeti kerimeyi zikrettikten sonra Katade şöyle demiştir. Hâzâ meselun darabehullâhu lil kâfiri vel mu'min. Fekemâ lâ yestevi hâzâ ve lâ hâzâ fekezâlike lâ yestevil kâfiru vel mu'min. Bu ayeti kerimeler ile Allah Subhanahu ve Teala mümin ile kafirin arasındaki farkı beyan etmek için ne yapmıştır? Örnekler zikretmiştir diyor Katade. Nasıl ki Allah Subhanahu ve Teala'nın ayeti kerimelerde zikrettiği şeyler birbirlerine benzemiyor ise işte aynı şekilde mümin ve kafir eş değildir. Mümin ve kafir aynı seviyede değildir. Onları aynı seviyede tutamazsın. Sen dinini sahabenin ve selefin anlayışına dayandıran bir kimse ile dinini kelama ve felsefeye dayandıran bir kimse ile aynı tutamazsın. Ve yine aynı şekilde dinini Kur'an'a, sünnete ve sahabenin anlayışına dayandıran bir kimseye işte bid'at ehline karşı, küfür ehline karşı cehmiyelere meyletmesini, tavizkar davranmasını isteyemezsin. Onların bid'atları ve küfürleri karşısında susmasını isteyemezsin. Çünkü ehli sünnetin usulünde ne vardır? Bid'at ve küfür ehline karşı tavır sergilemek vardır. Bundan dolayı Yahya ibn Ya'mur ve Humeyd ibn Abdurrahman el-Himyeri, bu iki tabi'in Abdullah ibn Umar ibn Hattab'ın yanına gittiklerinde, Abdullah ibn Umar'a gittiklerinde ve Basra'da kaderi inkar edenlerin zuhur ettiklerini söylediklerine haber verdiklerinde Abdullah ibn Umar bir cümle ile ne yapmıştır? Onlara cevap vermiştir. Ve o bid'ata karşı tavrını belli etmiştir. Kesin bir şekilde tereddüt duymadan ne demiştir? İzâ laqîte ulâike feakhbirhum ennî berî'un minhum ve ennehum burâ'û minnî. Eğer onları görürseniz benim onlardan beri olduğumu, onların da benden beri olduklarını onlara bildiresiniz demiştir. Böylelikle ne yapmıştır? Tavrını sergilemiştir. Vallahi biz de dinimizde bidat ve heva ehline karşı, küfür ve şirk ehline karşı beraatımızı açıkça ortaya koymadıkça vallahi istikamet üzere olamayız. Sahabenin ve selefin anlayışına tam manada geri dönüp de dinimizi, Kur'an'ı ve sünneti selefin anlayışına göre anlamadıkça istikamet üzere olamayız. Sahabenin ve selefin anlayışını itibar etmeyenler kendilerini çelişki içerisinde bulacaklardır. Bakın bir yanda Yunan felsefesinin neticesi olan demokrasiyi inkar edenler yine Yunan felsefesinin neticesi olan Cehmiye itikadını ne yapamıyorlar? İnkar edemiyorlar. İşte bu çelişkinin ta kendisidir. Eğer ki demokrasi Yunan felsefesinin bir neticesi ise Cehmiyelik de, Eş'arilik de aynı şekilde Yunan felsefesinin bir neticesidir. Sen birini inkar ediyorsan Allah için, tevhide sahip olabilmek için, tevhidini muhafaza etmek için eğer ki birini inkar ediyorsan diğerini de inkar etme mecburiyetindesin. Çünkü ikisi de aynı usulün veya aynı felsefenin neticesidir. İşte tam manada sahabenin anlayışını itibar etmeyenler bir müddet sonra kendilerini çelişki içerisinde buluyorlar. Allahul musta'an. Allah Azze ve Celle'nin Nisa suresinde buyurduğu gibi مُذَبْذَب۪ينَ بَيْنَ ذَٰلِكَ لَا اِلَى هَؤُلَاءِ وَلَا اِلَى هَؤُلَاءِ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَب۪يلًا. Onlar iman ve küfür arasında tereddüt içindelerdir. Ne tam olarak bunlardan ne de onlardanlardır. Allah kimi saptırmışsa sen ona bir yol bulamazsın. Ayeti kerimeyi zikrettikten sonra Katade şöyle demiştir. Leysu bimu'minine muhlasîn ve la müşrikîne musarrihîne bişşirki. Bunlar yani tereddüt içinde olanlar, iman ve küfür arasında kalanlar, muzebzebîne beyne zâlike la ilahe ulâi ve la ilahe ulâ. Bunlar diyor Katade ne ihlaslı müminlerdir ne de şirklerini açıkça ilan eden müşriklerdir. Subhanallah. Dolayısıyla bizim bid'at ehline karşı cehmiyelerden, eş'arilerden ve diğer bütün fırkalardan olan bid'at ehline karşı meyletmemiz mümkün değildir. Onlara karşı tavizkar davranmamız mümkün değildir. Çünkü bu ehli sünnetin usulünde yoktur. El-Evza'i şöyle demiştir. İzâ ra'eyte ahaden yemşî ma'a sahibi bid'atin ve halefe ennehu alâ gayri ra'yihi felâ tusaddikhu. Eğer ki birinin bid'at ehli olan biriyle gezdiğini, gidip geldiğini görürsen ve buna rağmen onun gibi düşünmediğine dair yemin ettiğini işitirsen kesinlikle ona inanma. Kesinlikle ona inanma diyor El-Evza'i. Çünkü sen bid'at ehlinden olan bir kimseyle vakit geçirip de onunla dostluk yapıp da işte ben onun görüşü üzere değilim diyemezsin. Bu kendini kandırmaktan başka bir şey değildir. Sen cehmiyeler ve eş'ariler ile beraber olup da ondan sonra işte ben onların itikadı üzere değilim diyemezsin. Yemin etsen dahi El-İmamul Evza'i diyor ki فَلَا تُصَدِّقْهُ, ona inanma. Çünkü Müslüman olan bir kişi zaten cehmiyeler ile beraber oturmaz, onlarla beraber vakit geçirmez. Zaten sünnet sahibi olan bir Müslüman cehmiyeler ile ve onlara tabi olanlar ile ne yapmaz? Beraber olmaz. Onlara karşı tavizkar davranmaz, meyletmez. El-Fudayl ibn İyad şöyle demiştir. Men celese ma'a sahibi bid'atin fehzerhu. Her kim bir bid'at sahibi ile oturur ise, onunla beraber vakit geçirir ise Ondan sakın diyor. Diğer bir sözünde şöyle diyor El-Fudayl ibn İyad: ve alametun nifak en yekûme'r-raculu ve yek'ude ma'a sahibi bid'atin. Nifak alametlerinden bir tanesi ise kişinin bid'at sahibi olan kimseler ile vakit geçirmesidir diyor. Onlarla oturup kalkması onun nifak sahibi olduğunu gösteren bir alamettir diyor. Süfyan-ı Thevri ise şöyle demiştir. Men mâşel mubtedi'ate indena fehuve mubtedi'. Her kim bid'atçılar ile vakit geçirir ise, onlarla beraber oturup da kalkar ise, onlarla beraber dostluk yapar ise o da bizim için bir mubtedi'dir, bir bid'atçıdır demiştir Süfyan el-Thevri. El-Barbahari ise şöyle demiştir. İzâ ra'eyte'r-racule yeclisu ma'a raculin min ehli'l ehvâi fehazzirhu ve arrifhu. Eğer ki bir kimsenin bid'at ehlinden, bid'at ve heva ehlinden olan biriyle vakit geçirdiğini, onunla oturup kalktığını, onunla dostluk yaptığını görürsen fehazzirhu ve arrifhu. Onu uyar ve ona o kişinin bid'atçı olduğunu bildir. فَاِذَا جَلَسَ مَعَهُ بَعْدَ مَا عَلِمَ فَاتَّقِهِ فَاِنَّهُ صَاحِبُ هَوًى. Eğer ki sen ona bunu bildirdikten sonra o kişinin bir bid'atçı, bir cehmi olduğunu, bir kafir olduğunu bildirdikten sonra halen onunla vakit geçiriyor ise o zaman ondan sakın, çünkü o heva ehlinden olan bir kimsedir demiştir. Sen sünneti iddia edip de bid'at ehliyle ne yapamazsın? Dostluk yapamazsın. Bid'at ve heva ehliyle, cehmiyeler ile dostluk yapmak istiyorsan onlarla dostluk yapabilirsin. Lakin sünneti iddia edemezsin. Onlarla dostluk yapıp bunu sünnete mal edemezsin. Çünkü böyle bir şey ne sünnetin itikadında vardır ne de ehli sünnetin usulünde ve menhecinde vardır. Tam aksine ehli sünnet imamları zikredildiğinde onlar bid'at ehline karşı şedid oldukları zikredilmiştir ve kaydedilmiştir. Ehli sünnet imamlarının bid'at ehline karşı meyletmeyi bırakın, onlar bid'at ehline karşı özellikle cehmiyeler ve eş'arilere karşı şedid olan kimselerdi. Sert davranırlardı, tavırlarını belli ederlerdi. Semurah İbn-i Cündüb hakkında bid'at ehlinden olan haricilere karşı kâne şedîden alel havaric, haricilere karşı sert davranan bir kimseydi diye nakledilmiştir. Ahmed İbni Hanbel ise Hammad İbni Seleme hakkında şöyle demiştir. Kâne şedîden alel mubtedi'a. Hammad İbni Seleme bid'atçılara karşı sert olan bir kimseydi demiştir. El-Evza'i ise Thevra şöyle demişti. Ya Thevr, lev kânetid dünya lekânetil mukarabe velâkinnehu din. Ya Thevr, mesele dünyavi bir mesele olsaydı ne yapardık? Bir araya gelebilirdik veya birbirimize yakınlaşabilirdik. Lakin mesele din meselesidir. Tavizkar davranmam mümkün değildir demiştir El-İmamul Evza'i. Bilal İbni Ebi Burde hakkında ise kâne şedîden alâ ehlil bid'i, bidatçılara karşı şedid olan bir kimseydi diye nakledilmiştir. El-İmam Ahmed Şureyh hakkında kâne şedîden alâ ehlil bid'i, bidatçılara karşı sert olan bir kimseydi, şedid olan bir kimseydi diye ne yapmıştır? Şureyk'i bu şekilde vasıflandırmıştır. Menakib-ü Şafii kitabında ise El-İmam-ı Şafii hakkında şöyle denilmiştir. Kâne Şafi'iyyu şedîden alâ ehlil bid'i. El-İmam-ı Şafii bidat ehline karşı şedid olan, sert olan bir kimseydi. Ve kâne Umar İbn Harun şedîden alel murci'eti. Umar İbn Harun ise mürciyelere karşı sert olan, şedid olan bir kimseydi. Ve kâne Üthman İbn Sa'id ed-Darimi lehhâcen bis sünneti. Sünneti haykıran Üthman İbn Sa'id ed-Darimi, sünneti haykıran ve bidat ehline karşı şedid olan bir kimseydi. Ve kânel Barbahâriyyu kavvâlen bil hakki dâ'iyeten ilel eseri ve kâne şedîden alâ ehlil bid'i. Hakkı söyleyen, esere davet eden ve bidat ehline karşı sert olan bir kimseydi. El-İmam-ul Barbahari ve kâne Esed ibnül Furat şediden ala ehlil bid'i. Esed ibnül Furat hakkında yine aynı şekilde bidat ehline karşı sert olan bir kimseydi denilmiştir. Ebu Umar Ahmed ibn Muhammed el-Maafiri hakkında kâne seyfen mucerreden ala ehlil ehvâi vel bid'i denilmiştir. O bidat ve heva ehline karşı çekilmiş olan bir kılıç idi denilmiştir. İşte ehli sünnet bu şekilde davranmıştır. İşte bu usul ehli sünnetin usulüdür. Bu menhec ehli sünnetin menhecidir. Onların usulünde bid'at ve heva ehline karşı meyletmek veya tavizkar davranmak veya onların bid'atları karşısında susmak kesinlikle söz konusu değildi. Dolayısıyla bizim de cehmiyelere, eş'arilere, bid'at ve heva ehlinden olan bütün bid'atçılara karşı meyletmemizi veya tavizkar davranmamızı veya onların bid'atları ve küfürleri karşısında susmamızı kimse bizden istemesin. Biz Kur'an'a, sünnete ve sahabenin anlayışına davet etmekten başka bir şey yapmıyoruz. İhtilafı getiren biz değil, sizsiniz. Cehmiyelere kalkan olanlar, eş'arilere kalkan olanlar ihtilafı getiren sizlersiniz. Bizler Kur'an, sünnet, sahabenin anlayışı etrafında toplanmaya davet ediyoruz. Safi olan akideye davet ediyoruz. Selefin ve ehli sünnetin usulüne tutunmaya davet ediyoruz. İlk asırlarda yaşayan Müslümanların anlayışına geri dönüp dini onların anladığı gibi, onların yaşadığı gibi yaşamaya davet ediyoruz. Lakin siz vallahi ihtilafa davet ediyorsunuz. Çünkü siz hizipçiliğe davet ediyorsunuz. Sahabenin anlayışını bir kenara koyup kendi üretmiş olduğunuz fikirlere veya sonradan gelenlerin üretmiş oldukları fikirlere davet ediyorsunuz. Onları asıl alıyorsunuz. Bidat ehline karşı meyletmeye ve onlara karşı tavizkar davranmaya ne yapıyorsunuz? Davet ediyorsunuz. Hizipçilik usulü etrafında toplanıp maslahat sizlere neyi gerektiriyorsa ona davet ediyorsunuz. Üstelik bir de sünnet kitaplarından, ehli sünnetin yazmış oldukları sünnet kitaplarından insanları uyarıp sünneti iddia ediyorsunuz. Subhanallah. Ey Müslüman kardeşim, tevhid ve sünnet üzere olan Müslüman kardeşim, bunlara sakın kulak verme, bunları dinleme. İslam ve sünnet üzere sabit kalmak için elinden geleni yap. Allah'a tevekkül et, Allah'a dua et ve şunu bil.
Allah Subhanahu ve Teala'nın bir insana verdiği en büyük nimet nedir? İslam ve sünnet nimetidir. Ebu'l Aliye tabiinlerden olan Ebu'l Aliye şöyle demiştir. Ni'metani azimetani aleyye la edri eyyuhuma afdal en hedani lil İslam ev en asameni min hadihil ehva. Diğer bir rivayette ise ev en asameni min en ekune min ehli hadihil bid'a. Ebu'l Aliye şöyle diyor. Benim üzerimde iki büyük nimet var ki hangisinin daha üstün olduğunu bilemiyorum. Yani Allah Subhanahu ve Teala bana iki büyük nimet verdi. Lakin bu iki büyük nimet arasında hangisinin daha üstün olduğunu bilemiyorum. En hedani lil İslam, beni İslam'a hidayet etmesi mi? Ev en asameni min hadihil ehva, yoksa beni bu bid'atlardan koruması mı? Subhanallah. Bil ki ey Müslüman kardeşim, İslam ve sünnet senin bu dünyada sahip olabileceğin en büyük nimetlerdir. Mücahit şöyle demiştir. Ma edri eyyen ni'meteyni a'zamu aleyye en hedani ilel İslam ev cennebenil ehva. Hangi nimetin üzerinde daha büyük olduğunu bilemiyorum. Allah Subhanahu ve Teala'nın beni hidayet etmesi mi, İslam'a hidayet etmesi mi, yoksa beni bu bidatlardan koruması mı? Bu da Mücahid'in sözüydü. Ömer İbni Abdülaziz ise hac esnasında dua ettiğinde şöyle dua ederdi. Allahümme metti'ni bil İslami ve sünneti ve barik li fihima. Allah'ım beni İslam ve sünnet ile nimetlendir ve her ikisini de benim için mübarek kıl diye dua ederdi Ömer İbni Abdülaziz. Allahümme metti'na bil İslam ve sünneh ve barik lena fihima. Allah'ım bizleri İslam ve sünnet ile nimetlendir ve her ikisini de bizim için mübarek kıl. Müslüman kardeşim, müşriklere meyletme diyen gibi bidat ehlinden olan cehmiyelere de aynı şekilde meyletme. Müşriklere karşı tavizkar davranmadığın gibi cehmiyelere ve onlara tabi olanlara tavizkar davranma. Müşriklerin şirkleri karşısında susmadığın gibi cehmiyelerin ve onlara tabi olanların küfürleri, bidatları karşısında susma. Bütün insanlar sana karşı da çıksalar sen bu yoldan sapma. Allah Subhanahu ve Teala seni ve beni İslam ve sünnet üzere hayırlara muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.